Zahide! Zahide! Yavrum! Kızım! Zahide! Zahide! Yavrum!
Ana!
Bırak!
Ana yapma!
Bırak!
Yapma!
Kızımı nereye götürüyorsunuz? Kızım! Kızım! Bırak! Kızım! Kızım!
Sabır, sabır Hayrettin, sabır.
Ciğerim yanıyor azıcık. Ciğerim yanıyor. Ah Allah'ım! Nedir bu başımıza gelen? Allah! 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 Yardım edin. Bayıldı.
Korkma oğlum. Korkma, sadece fenalaştı. Korkma yavrum. Anam da gitti. Anam da gitti.
Korkma oğlum, fenalaştı, korkma.
Hep benim yüzümden oldu Hayrettin. Bu kadar diretmeyeydim. Zahide'yi bayrama bu kadar istemeyeydim. Değil mi? Bayramda Zahide'yi benim kadar sever dedim. İster dedim. Böyle olacağını bileydim. Bağrıma taş basar susardım. Bağışla beni Ahmetlik. Allah rızası için affet beni. Affet. Affet. Affet beni.
Sonra, sonra ağaç, ağaçta, benim bacım ağaçta.
Gel gerisini ben söyleyeyim kardeş.
Benim bacım ağaçta, öyle benim bacım. Benim bacım ağaçta öyle. Allah Allah. Oy! Oy!
Allah! Ah! İnsan bu acıya nasıl dayanır?
Dayanır Haceli, dayanır, dayanır. Allah kullarını acıyla sınarmış Haceli. Eğer ki bu acıyı bir yüreğe nakşediyorsa, o yüreğe sabrın yağmurlarında yağdırır elbet. Allah hiçbir kuluna dayanamayacağı acıyı vermez oğlum.
Ah! Ah! Ay Allah! Allah! Ben niye dayanamıyorum İmam Emmi? Ben niye dayanamıyorum? Allah! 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 Allah!
Ah Haceli. Ah Hacelim, Hacelim ah. Ah, ah öleydim de böyle bir haber almayaydım oğlum.
Gitti bacım, gitti bacım, gitti, gitti bacım.
Başın sağ olsun Haceli.
Ciğerim yanıyor. Ay Allah.
Mahmure Hanım anası nerede?
Acıya dayanamadı galiba. İğne vurdular. İçeride yatıyor.
Haydi. Oy.
Şerife. Kim bilir hangi namussuz sebep oldu da Zahide hayatının baharında canına kıydı garibim. Allah sebep olanların belasını versin. Allah onların da ciğerini yaksın. Allah evlerine ateşler salsın inşallah.
Burası şirret değil. Ne yeri ne de zamanıdır Remziye.
Ah Mahmurem, ah Mahmurem. Ah. Duyar duymaz geldim, içim yandı içim. Şerife'ye dedim kalk kızım gidelim dedim. Mahmure'min yanına gidelim dedim. Onun acısına omuz olacak kimse yoktur yanında dedim. Kalk kızım dedim, kalk gidelim dedim, gidelim dedim. Kuzum gitti. Yavrum gitti Remziye. Canım gitti. Zeynep gitti. Ah, ah, ah.